Merhaba arkadaşlar. Büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Başarı sadece bir hayal kadar uzakta. Hadi başlayalım. Başarı uzak bir fantezi değil, tam orada, onu yakalamanızı bekliyor. Hayallerinize giden yol cesaret ve kararlılıkla döşenmiştir. Hayat size sizi yıkmak için değil, daha güçlü yapmak için zorluklar sunar. Her engel, hedeflerinize bir adım daha yaklaşmak için bir fırsattır. Unutmayın, her büyük başarının ardında azim, cesaret ve asla pes etmeme hikayesi yatar. Kendinize inanın. Hatalarınızı öğrenme ve büyüme şansı olarak görün. Her yeni gün, o hayallerin peşinden koşmak için yeni bir başlangıçtır. Gerçek güç asla düşmemek değil, defalarca ayağa kalkmaktır. O yüzden devam edin. Kendinize güvenin, yolculuğu kucaklayın ve asla, asla pes etmeyin. Çünkü başarı hikayeniz yazılmayı bekliyor.